Herkese merhaba. Hoş geldiniz. Bugün Türkiye saatiyle 20.47'de bir dolunay olacak. Bu dolunay öncesinde bu meditasyonu yapacağım. Arzu ederseniz dolunay için o saatte kendinize göre çalışma yapabilirsiniz. Ya da bu çalışmayı yapıp oradaki enerji alanını da şimdiden alanınızda aktif hale getirebilirsiniz. Bu meditasyonda zihinsel alanımızın daha rahatlayabilmesi, zihnimiz rahatladıkça çünkü biz yaratıcılığımızı güçlendirip kuvvetlendirebiliriz ama zihnimiz çok aşırı aktif olduğunda bir yere odaklanmakta sorun yaşayabiliriz. Bu meditasyonda daha çok zihinsel alandaki konuları şifalandıracağımız bir meditasyon olacak diye hissediyorum. Bakalım meditasyon esnasında neler neler olacak. Birçok insanın zihninde var olan olumsuz kurgulardan dolayı gelecekle ilgili bu meditasyonda o alanları rahatlatıp işte kuşku, güvensizlik alanlarının daha rahatlayacağı, tabii ki elimden geldiği kadarıyla, ondan sonraki süreçlerin hepsi sizin kendi yaşam planınızdaki tercihlerinizle alakalı oluyor. Siz kendi hayatınızda neyi ne kadar dengede tutmayı seçerseniz o sizin hayatınızda o kadar hızlı bir şekilde dengeleniyor. Yani buradaki meditasyonlardaki amaç sizin enerji alanınızda var olan, size aşırı bunaltan enerjileri temizlemek. Daha sonra sizin kendi yaşamınız için farkındalığınızı kazanıp o farkındalık neticesinde seçimlerinizi yaptığınız sürece bu meditasyonlar sizin hayatınızda bir şekilde etkili olacaktır. Ama siz seçim yapmazsanız orada bu meditasyonlar sadece sizin alanınızı rahatlatır. Onun dışında çok da fazla size bir katkı sağlamaz. Benim sizlere hep söylediğim özgür iradenizin lütfen farkında olun, ona sahip çıkın, özgür iradenizle seçimler yapın diye çok çok hatırlatma yapıyorum size. Bu bizim yaşam planımızda gerçekten sorumluluğumuzu aldığımızda bazı konuları dönüştürebilmek için sistemsel olarak desteklendiğimiz anlamına geliyor. Yani artık gerçekten ruhsal sorumluluğunu alanlarda bu benim kaderimmiş deyip yaşama zorunluluğu olmayan çok fazla konu var. Burada kendi sorumluluğunuzu alın ve ondan sonra da Yaşam döngünüzdeki yapmanız gerekenler neyse onlarla ilgili seçim yapın. Evet, ben böyle konuşup konuşup ondan sonra tekrar bir merhaba diyorum. Öncesinde bir merhaba diyorum. Ben merhaba dediğimde kimse olmamış oluyor. Sonrasında tekrar merhaba diyorum. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Ben de konuyu anlattığıma göre, yani benim dolunayla ilgili hissettiklerim bu. Bu dolunayın etkileriyle ilgili astrolojik konuları astrologlardan takip edebilirsiniz. Ben sadece enerji düzleminde özellikle kuşkucuysanız, bu kuşkularınız birazcık daha fazla tetiklenecek. Bu kuşkularınızdan özgürleşmek için aslında bu dolunayın enerjisi o alanları çok belirgin hale getiriyor. İşte vesveseli denir bizim oralarda, bilmiyorum sizde de deniyor mu? Böyle sürekli bir şeylerden şüphe eden ya da emin olamayan insanlar için bu tarz şeylerin zihinsel düzeyde, yani zihin alanıyla ilgili her ne varsa bunların çok fazla aktif olacağı bir durum. Yani siz eğer çok düşünüyorsanız ya da kafanızda çok senaryolar üretiyorsanız bu biraz daha arttıracak. Burada işte orada artan tarafları zihninizi susturmak yerine oraya odaklanırsanız oradaki alanlarınızı hızlı bir şekilde şifalandırabilirsiniz. Zihninizi daha aktif kullanabilmek adına onunla dengeye gelmeyi seçebilirsiniz. Başmelek Zekail'le de özellikle zihinsel konularda sürekli olarak çalışma yapabilirsiniz. Bu meditasyonda da onunla çalışacağız. Evet, artık meditasyonumuza başlayabiliriz. Daha meditasyonumuza başlamamıştık. Arada sorulara giremiyorum. Birbirinize cevap verdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Bana destek olduğunuz için cevaplarınızla birbirinize. Gözlerinizi kapatın. Baş melek Zekail'in alanınıza gelmesine izin verin. Baş melek Zekail'in dolunay enerjisiyle tepe çakranızdan sizi uyumlamasına izin verin. Enerjisel bedenlerinizden olan zihinsel beden alanındaki karmaşayı Baş melek Zekail'in ilahi dengeye getirmesine izin verin. Eğer bu karmaşanız, zihinsel karmaşanız kolektif bilinçten size yansıyan alanlardan dolayı meydana geliyorsa, Baş melek Zekail'in kolektif bilinç alanında gerçekleştirmesi gereken sizin için arınma her neyse bu arınmayı gerçekleştirmesine izin verin.
Zihninizle sevgi içinde iletişimde olmanızı engelleyen, sizin kendi kendinize oluşturduğunuz inançlar ya da öğrendiklerinizden dolayı ortaya çıkmış inançlar varsa ve bu sebeple zihninizle sevgi odağında iletişimde olamıyorsanız, Başmelek Zekail'in bu alandaki ilahi gerçek olmayan bilgileri alanınızdan temizlemesine izin verin. Zihninizin yaşam için çok değerli olduğunu fark etmenizi, kabullenmenizi engelleyen her şeyin zihin alanınızdan, bilincinizden ve bilinçaltınızdan arındırılmasına izin verin. Kuşkucu bir yapınız varsa, bu kuşkucu yapınızla ilgili tüm programların bitirilmesine izin verin. Şu an yaşam planınızda var olan insanlık planından tamamlanmış size özel programları Başmelek Zekail'in bitirmesine ve artık kesilmesi gereken tüm bağları kesmesine izin verin. Sevgi ve neşenin yaşam planınızda var olmasının arındırmasına izin verebilirsiniz. Dünyada çok sevdiğiniz ya da akrabalarınızdan vefat etmiş insanlar varsa, bu insanlarla enerjisel düzeyde hala bağınız varsa, bu bağın dünya planı için olması artık uygun değilse, Başmelek Zekail'in bu bağı kesip o alandan gelen her şeyi sizin için ve vefat etmiş tanıdığınız insan için saf sevgiye dönüştürmesine izin verin. Başmelek Zekail'in zihninize yüklemiş olduğunuz onun kapasitesini yaşam planınızda ışık odağında, sevgi odağında maksimum kapasitede kullanmanızı engelleyen, zihin alanınızdaki kendi kendinize oluşturduğunuz engelleri ve engellemeleri Başmelek Zekail'in arındırmasına izin verin. Bunama programı yarattıysanız kendinize, bu programın sizin ruhsal planınıza bir katkısı yoksa Başmelek Zekail'in bu programı iptal etmesine izin verin.
Günlük hayat içinde hatırlamanız gereken bilgileri kendi kendinizi unutkan olduğunuza şartlandırdığınız için hatırlayamıyorsanız, Başmelek Zekail'in bu şartlanmaları alanınızdan temizlemesine izin verin. Başmelek Zekail'in dünya planında yaşayan insanların zeka seviyesiyle var olan ile izin verin. Sizden daha alt zeka seviyesinde olan, sizinle aynı zeka seviyesinde olan ya da sizden üst zeka seviyesinde olan insanlarla yazılı ya da sözlü iletişimde olmanız gereken zamanlarda birbirinizi kolay ve doğru anlayacağınız şekilde Başmelek Zekail'in zihinsel dil aktivasyonu enerji alanını sizin için aktif hale getirmesi, Zekail'in bunları arındırmasına izin verin. Başmelek Zekail'in eğer sürekli negatif senaryo üreten bir programa sahipseniz bu programınızı iptal etmesine izin verin. Yaşamın pozitif tarafını görmenizi engelleyen, varoluşunuzdan arındırılması gereken her şeyi Başmelek Zekail'in varoluşunuzdan arındırmasına izin verin. Başmelek Zekail'in eril ve dişil enerjinizi ilahi dengeye getirmesine, bu dengelemenin dolunay enerjisiyle tamamlanmasına izin verin. Bu dolunayın ve bundan sonraki dolunayların yaşam planınızda mucizelerle tezahür etmesini engelleyen, yaşam planınızdaki enerjilerin Başmelek Zekail tarafından arındırılması. Başmelek Zekail'in yaratım alanınızda, tezahür ettirme alanınızda yapması gereken ışık şifası, gerçekleştirmesi gereken ışık şifası her neyse, bu şifayı gerçekleştirmesine izin verin. Başmelek Zekail'in hücresel hafızanızdaki kayıtların frekansını ışık ocağında yükseltmesine, hücresel hafızanızda bulunan ve artık varoluşta programı bulunmayan olmasına izin verin.
Baş melek Zekail'in dolunay enerjisini 3. göz çakranıza uyumlamasına izin verin. Dünya planında yazar ya da senarist ya da söz yazarı herhangi bir sanat alanında yaratıcı, yazılı bir yaratım yapmanız gerekiyorsa ve bunun önünde ilahi olmayan engeller varsa, Baş Melek Zekail'in zihninizin kapasitesini sizin yaşam planınızla uyumlu olacak şekilde ışık odağında maksimuma uyumlamasına izin verin. Art niyetleriniz varsa, negatif düşünceleriniz varsa, bunların Baş Melek Zekail tarafından varoluş planınızdan temizlenmesine izin verebilirsiniz. Doğuştan gelen ya da sonradan edindiğiniz yeteneklerle sezgi alanınız geliştiyse ve bu gelişen sezgi alanınızla insanların özgür iradesine saygı göstermeden onların alanına baktıysanız ya da farkında olmadan hala bakmaya devam ediyorsanız, bu alanın ilahi dengeye getirilmesine izin verin. Sadece şifalandırmanız gereken zamanlarda bu alanın size o kişinin izni varsa açılmasına, onun dışında kendi kendinize alana dahil olma alanlarınızın Baş Melek Zekail tarafından ilahi yasalara göre dengelenmesine izin verin. Sizin alanınıza bu şekilde tecavüz eden insanlar varsa bu kişilere de Baş Melek Zekail'in alanınızı tamamen kapatıp bütün enerjileri o kişiye iade etmesine izin verin. Baş Melek Zekail'in zihninizi kolektif bilinçten saflaştırmasına izin verin. Evrensel bilişin ışık boyutunda size uyumlanması gereken bilinç aktivasyonları varsa Baş Melek Zekail'in bu aktivasyonu gerçekleştirmesine izin verin. Baş Melek Zekail'in tüm alt programlarınızı iptal etmesine izin verin.
Herhangi bir bağımlılık alanınız varsa ve ilahi olarak bu bağımlılık alanlarınızın indirmesine izin verin. Baş melek Zekail'in dolunay enerjisini boğaz çakranıza uyumlamasına izin verin. Boğaz çakranızda bulunan ve ses şifasını yaşam planınızda ortaya çıkarmanız gerekiyorsa bunu çıkarmanızı engelleyen her şeyi ilahi yasalara göre Baş melek Zekail'in alt benlerinize ışık şifasını yönlendirmesine izin verin. Özgürleşmeniz gereken yaşam dersleriniz varsa hak ettiğiniz, özgürleşmeniz gereken alanlardan Baş melek Zekail'in sizi özgürleştirmesine izin verin. Mucizelerin yaşamınıza akmasını engelleyen her şeyin Baş melek Zekail tarafından yaşam planınızdan arındırılmasına izin verin. Baş melek Zekail'in kalp çakranızı dolunay enerjisiyle uyumlamasına izin verin. Dolunay enerjisinin kalp çakranızı şifalandırmasına izin verin. Sevgi olmayan tüm şifa yönlendirmesine izin verin. Kalbinizin sesi ve mantığınızın sesi çatıştığı eylemler içinde olduysanız ve bu eylemlerden dolayı herhangi bir parçanızı yargıladıysanız, Baş melek Zekail'in bu çatışma alanlarında ortaya çıkan her şeyi ışığa dönüştürmesine izin verin. Acelecilik enerjisi Baş melek Zekail'in dolunay enerjisini 3. çakranıza uyumlamasına izin verin.
Dünyadaki insanlarla sorun yaşamanıza neden olan, sevgi ya da ışık odağında yaşam sürmenizi engelleyen her şeyin Başmelek Zekail tarafından sizin için ilahi olarak hak ettiğiniz şekilde şifalandırılmasına izin verin. Kesilmesi gereken bağlar varsa Başmelek Zekail'in bu bağları kesmesine izin verin. Başmelek Zekail'in sizi saflaştırmasına izin verin. Öfkeden beslenen insanlar sizi öfkelendirmesine neden olan durumlar her neyse, artık bitmesi gereken bu programları Başmelek Zekail'in iptal etmesine izin verebilirsiniz. Başmelek Zekail'in ikinci çakranızı dolunay enerjisine uyumlamasına izin verin. Endişe ve kaygıların alanınızdan temizlenmesine izin verin. Başka enerjilerin de ilahi yasalara göre Başmelek Zekail tarafından arındırılmasına izin verin. Başka insanların size yönlendirdiği sevgi olmayan enerjilerin varoluşunuzdan Başmelek Zekail tarafından arındırılmasına izin verin. Başmelek Zekail'in kök çakranızı dolunay enerjisine uyumlamasına izin verin. Çıkartmanızı, tezahür ettirmenizi engelleyen her şeyin kök çakranızdan arındırılmasına izin verin. Kök çakranızda bulunan başka insanların kök çakranıza yaptığı bağlar, bağlantılar ya da kancalar varsa Başmelek Zekail'in bütün bunları da arındırmasına izin verin. Şimdi dolunay enerjisinin hücrelerinize akmasına izin verin. Başmelek Zekail'in hücresel düzeyde arındırması gereken her şeyi arındırmasına izin verin. Bu fiziksel bir hastalık olabileceği gibi enerjisel olarak alanınızda bulunan pozitif ve aydınlık olmayan her şeyin de fiziksel ve enerjisel bedenlerinizden arındırılması, lütfen buna izin verin.
Artık size hizmet etmeyen enerjileri ya da programları Başmelek Zekail alanınızdan temizleyecek. Tepenizden ayak tabanlarınızın altına kadar bütün bedeninizin dolunay enerjisinin şifasıyla dolmasına izin verin. Yaşam planınızda bırakmanız gerekenleri bırakmanızı engelleyen, size ait ya da başka insanlara ait pozitif olmayan programların, bitmesi gereken programların Başmelek Zekail tarafından iptal edilip bitirilmesine ve bu programlarla bağlı bağlantılı her şeyin varoluşunuzdan arındırılmasına izin verin. Başmelek Zekail'in ruhunuzun, bedeninizin, zihninizin, ego ya da nefsinizin, kalbinizin ve yüksek benliğinizin ihtiyacı olan ışık şifasını her parçanızın frekansına uygun olarak yönlendirmesine izin verin. Her parçanızın frekansının yükseltilmesine ve dengenize tanımlanmasına izin verin. Başmelek Zekail'in bu yaşamda daha farkında ve daha analitik olarak daha sezgisel yol almanın programlarını size tanımlaması ilahi olarak uygunsa, sizin yaşam dengenize uygun olarak bu programları tanımlamasına, ilahi zaman geldiğinde de alanınızda aktif hale getirmesine izin verin. Başmelek Zekail'in ruh, zihin, beden, ego ya da nefs, kalp ve yüksek benliğinizi öz ışık benliğinizle uyumlayıp her birini birbiriyle dengelemesine izin verin. İhtiyacınız olan dolunay şifası gözlerinizi açtıktan sonra da yaşam planınıza akmaya devam edecek. Bu frekans ayarlamasını Başmelek Zekail sizin adınıza gerçekleştirecek. Günlük faaliyetlerinizi yerine getirirken enerjik ve zihinsel olarak da berrak bir zihinde olacak şekilde bu şifanın alanınızda aktif hale getirilmesine izin verin. Derin bir nefes alıp verin. Bedeninizin farkında olun. El ve ayak parmaklarınızı oynatın. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz.
Benimle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer arzu ederseniz herhangi bir dolunay çalışmanız varsa bu meditasyondan sonra o çalışmalarınızı da yapabilirsiniz. Benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.